Ayrıca da bu mahallede bir bakkalımız vardı. Onun adı da Nelerci'ydi. Yaşlıca bir adamdı. Asıl adı Kirkor'du hatırladığım kadarıyla. Ama herkes ona Nelerci derdi. O da böyle bağırırdı. Ispanaktan yağ çıkmaz. Bak, anlayamazdık ne diyor diye. Ispanaktan yağ çıkmaz. Yani cimrilik yapmayın demek istiyormuş.
Kurtuluş'un karakterini veren lezzet noktaları var. Hala tarihi geldiğinde Kurtuluş Paskalya çöreği sakız kokar abi.
Evet, Evet.
tamam mı? Hala öyle yani.
Üstün Palmiye pasta.
Tabii üstün palmiye. Bunlar hala bize burada olmaktan dolayı.